Baba, biz kahvaltıdan sonra dere kenarına gitmek istiyoruz.
Hı. Niye?
İlk gün babamın dokuduğu bezleri dere suyunda yıkayacağız.
He, dere suyunda kireç yok ya, bezlere çok iyi geliyor. Yumuşacık oluyor.
Hı.
E hadi baba, izin veriver ne olur.
İyi madem gidin.
Hadi hemen gidip hazırlığını veren.
Niye gidiyorsunuz? Kahvaltınızı içerdiniz. Allah Allah. Bak yine kandırdınız beni.
Biz gidiyoruz.
İyi. Bay Erol da sizinle geliyor. Hadi size iyi günler.
O zaman Erol taşıyıversin bunları.
Kız iyi fikir ha.
Taşırım.
Kızlar kara kaçını getirin bari. Erol fazla yüklenince error veriverdi. <laughs>
Ben getirip durum. Vallahi ayaklarımı kara suda iniverdi. Çok yoruldum.
Çok yorulduysan eşeğe seni bindiriveren Nazgün. Yeter ki sen yorulma.
Ay ama ona da yazık değil mi? Hem onları taşıyacak hem beni taşıyacak.
He, o zaman şöyle ediveren. Ben bunları taşırım, sen eşeğe bin.
E o zaman olur.
Kız nereye gidip durunuz böyle?
Dereye gidip dururuz.
Derenin neresine kız?
Kenarına yaprak.
He. Hangi kenarına?
E bizden taraf kenarına.
Kız biz de gelen mi?
Vallahi dere herkesin deresi. İsterseniz gelirsiniz tabii.
Emme siz önce bir abinize söyleyin de öyle gelirsiniz.
He. Doğru diyen kız. Sabah önce bir abime soru veren.
He. Biz bir abime soran öyle gelen.
Tabii canım, siz bir soru verin. Sormadan olur mu? Olmaz.
Olmaz olmaz olmaz. Gel.
Vallahi yumuşacık oluverdi ha. He. Ay kızlar, saçları da yumuşacık yapıveren mi?
Ee, tabii bu suda kireç yok. Doğal kaynak.
Ay girelim mi de Yunus? Bir şöyle yıkanıversek.
He.
He.
Ay Erol'ü ne edeceğiz?
Ay onu bana bırakın siz. Ben onu hallediveririm. Erol!
Nazgül, buyur. Bir şey mi isteyiverdin?
Evet. Çok yandığı için bir göz alıp gelsene.
Almamın. Hemen alıp geliyorum.
Kendine de al.
Sen beni mi düşünüverdin?
He.
Tamam, hemen geliyorum.
Oldu mu kız? Ay hadi gelin önce şunları şöyle bir geri veren. Hadi.
La kardeşler, la ben niye buradayım onu anlamadım ya.
Bilmem.
Paket, sen ne diye buradasın?
Ya ne bileyim siz koşarsınız diye koştum arkanızdan geldim ha buraya ya.
Sen hakikaten şaşırdın. İyice şaşırdın kendin. Aga sen yaprağa aşık değil misin? E niye geliyor bizim kızların peşinden acaba?
Şişt, bana bak. Sen o zaman burada dur. Erketeye tamam. Islık çal bize haber uçur bizi gelirse. Bak düzgün ağa arabayla merabayla gelir bizi yakalamasın oğlum.
Gir şu konuya.
Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Lan ne yapıyorsunuz siz lan?
Ekmek çarpsın biz bilmiyorduk be ayıkandığınızı.
Niye dikiliyorsunuz siz bakayım ha?
Dürbün ne yapıyor?
Seven bile bile kanar, bir güzele gönülden yanar. Böyle organik Aşklar volkan gibi patlar.
Sizi de terbiyesizler.
Ağaca dalan geçerim, fidana bakan yolları. Golemi buradan almak kızı, asulasın bostanı bağı. Ben yolumu düz eyledim, gözümü yaz eyledim. Bir güzelin uğruna hanım köyü eyledim.
Ulan nereye gidiyorsun?
Yaz eyledim, bir güzelin
Ulan Düzgün emmi geliyor lan.
Ha.
Düzgün emmi ne yaparsın?
Nereden pinar sopası yediriyorum, yiyeceğim bir tane de. Eşek herif lan. Ha. Seni kırı seni. Yürü bakalım sen de. Seni var ha. Kıracağım kemiklerinizi ben sizin. Ulan, ulan, ulan. Hala konuşuyor. Bak ben size hindi nasıl soruyorum. Ya bırak. Ya kaçma. Hepinizin kemiklerini kıracağım şimdi ben size.
Geldim, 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 geldim. İsmailler, ne oluyor ulan, gelin bakayım. Bu ne haller?
Soğumayın Mine abla. Çok fena bir şey oluverdi, yanlış anlaşıldı.
He ya, Düzgün ağa bizi yanlış anladı. Yani biz dereye kızlara bir hal hatır sormaya gitmiştik.
Meğer kızlar derede yıkanıyormuş be ya. Biz nereden bilelim cebine? E ardından da düzgün gelince bize hepten zaten.
İsmail'le, bana bakın. Siz bizim imtihandan geçiverdiniz de böyle kızların yanına yaklaşıyorsunuz ha?
Hala mı imtihan ya? Hala mı imtihan?
Uf, eyvahlar olsun. Babama ne diyeceğiz şimdi? Babam bizi öldürecek vallahi.
Vallahi onu siz düşünün. Ben her türlü yırtarım işin küçük diye.
İlkgün. Gı bizim ne suçumuz var? Biz İsmail'lerle buluşmaya gitmedik ki. E, onlar peşimizden gelmişler.
Ya orası öyle de biz bunu babama anlatabileceğiz mi? Ha?
Nerede o Bay Erol? He? Niye durmadı sizin başınızda o?
Gazoz almaya gitmişti.
Gazoz.
He. Canı çok gazoz çekmiş. Bizi bıraktı, gazoz almaya gitti.
Yani hepimizin canı çektiydi. Baba çok sadıydı, kondan gidiverdi.
İyi madem. Bana bir bardak su verin. Ciğerim yanıyor. Tövbe yarabbim.